Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine harika bir burç yorumu ile karşınızdayım. Son burcumuz yani balık burçları, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor bununla ilgili bir e, burç yorumu yapacağım. Hemen kartlarımı karmaya başlıyorum. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz emeğe saygı duyup kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her şey sizin için. E, yarından itibaren Mayıs ayı yorumları gelecek, haberiniz olsun. Takipte kalarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bakalım sevgili balıklar, sizleri neler bekliyor? Buna bakacağız. Bu siyah destemden size bir tane olumlama kartı seçeceğim birazdan. Üç defa tekrar etmenizi isteyeceğim hepinizin niyetine. Bu arada yorumlarınıza da çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. E, beni çok mutlu ediyorsunuz. Allah da sizleri mutlu etsin inşallah. Şimdi sizler niyetine hemen kartlarımı açıyorum. Bakalım niyetinize hangi kartlar gelecek. Bir de şu kartımız geldi. Bu arada Instagram adresimi çok soranlar var. Açıklama kısmında paylaşıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Evet, bunu seçtik bakalım. Oo, açıldı, hemen şöyle kapatayım. Bakalım balıklar. Hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Bunu üç defa tekrar edin. Hepinize şifa olsun. Başlıyoruz. Şimdi öncelikle bir kere sağlık problemleriyle ilgili bir problem yaşadığınızı düşünüyorum. Kendinizle ilgili olur, ailenizden bir kişi olur, e, kendi ailenizden, şayet evliyseniz kendi e, hanenizden bir kişi olur. E, özellikle diş rahatsızlıkları, diş problemleri yaşıyor, büyük sıkıntılar çekiyor olabilirsiniz şu anda ama geçici bir süre. beş gün var önünüzde. beş günün sonucunda biraz daha hafiflemiş olacak bu sağlık problemleri. Özellikle küçük bir operasyon geçirmek gibi bir durumunuz varsa e, Mayıs'ın sonuna doğru e, bir gün alacağınızı düşünüyorum. Mayıs sonu gibi bir küçük bir operasyon görünüyor size. Yani bir ameliyatlık durumunuz varsa e, bu olacak ve şifalanacaksınız, iyileşeceksiniz arkadaşlar. Tedavi süreciniz kısa olacak yani. Özellikle biraz e, kendinize olan özgüveninizi kaybetmişsiniz. Baskı altında kaldığınız bir konu var sizin ama sizi ba- size baskı kurmaya çalışan özellikle ailenizden bir erkek görüyorum.
Hani sanki böyle sürekli kendi dediğini vurguluyor. Onun dediği doğru, herkesin dediği yanlış. O bildiğini okuyor yani, anlatabiliyor muyum? Kontrol benim elimde olsun diyen bir kişi. Bu kişiyle bir çatışmanız var. Küçük bir tartışma. Ee, biraz alevlenebilir. O yüzden hani o konuşurken siz susun, siz konuşurken inşallah o da susar. Biraz baskın bir karakter olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde parayla ilgili e, bu ayın sonundan itibaren Mayıs, Haziran, Temmuz çok şanslısınız. Yani üç ay boyunca borçlarınız kapanacak, ödemeleriniz e, kapanabilir. Kredi çekmek istiyorsanız kredi çekme durumlarınız onay, onaylanabilir, olumlu sonuçlanabilir. Şayet bir para bekliyorsanız, belki annenizin, belki babanızın bir miraslık konusu var, belki eşinizin bu miraslık konu olacak. Yani olumlu karşılanacak ve iki aylık süre içinde elinize güzel bir para gelecek arkadaşlar. Ve özellikle bir ziynet eşyasına yatıracaksınız bu parayı. E, sanki ilerisi için, geleceğiniz için bir yatırım olarak düşünebilirsiniz bu parayı diye düşünüyorum. Özellikle balık kadınları e, bu dönem çok farklı olacaksınız, dikkat çekeceksiniz ve üzerinizde böyle bir ilgi e, olacak. Herkes size ilgi gösterecek, beğenileceksiniz, kıskanılacaksınız yakın çevreniz tarafından. E, özellikle e, kıskanan insanlar olacak, kötü anlamda çekemeyenler olacak. Onlarla mesafe koyma durumu içine gireceksiniz. Mesafe koyup e, artık onları hayatınızda barındırmayacağınızı düşünüyorum. Sizin için biten bitmiştir yani. Siz öyle bir karaktersiniz çünkü. Ee, onun haricinde mesela diyelim ki saçınız sarı değil mi? Bir anda esecek size, bir anda gidip saçınızı siyah boyatabilirsiniz. Böyle farklılıktan bahsediyorum aslında ve biraz daha beslenmenize özen gösterin, biraz kilo alın. Benden size tavsiye sevgili balıklar. Biraz e, bedensel olarak kendinizi çok yoran şeyler yapıyor olabilirsiniz. E, biraz daha sakinleşin bu dönem. Artık kanatlarınızı açma vakti geldi. Kendinize her konuda güvenmelisiniz. Özellikle sosyal medyada bir iş yapıyorsanız bu konuda çok güzel kazanacaksınız. Pazarlama olur, kendi işinizi yapıyor olabilir veya da bir takım ürünleriniz var, bunları satıyor olabilirsiniz. Güzel paralar da kazanacaksınız. Hani bunun sonucunda sadece şu anda bir yavaşlama modunuz olduğunu düşünüyorum. Biraz ağırdan alıyorsunuz ama ilerleyen zamanlarda bu açılacak, öyle söyleyeyim. Özellikle her şeyi tek başınıza yapmak istiyorsunuz. Biraz zorluklarla karşılaşmış olabilirsiniz. Mücadele ediyorsunuz. En önemlisi bu. O kadar hırslısınız ki. Ve inanın kalbinizdeki sıkıntı, size ağırlık veren sıkıntı, kişi veya konu neyse bu bitiyor artık. Yani kısa süre içinde bitecek arkadaşlar. İkili geçen bir süre içinde özellikle isminde T harfi olan bir kişiden de bir haberiniz var. İletişim olur, yüz yüze konuşma olur, belki mesaj atabilir. Yani bir haberiniz var isminin içinde T harfi olan bir kişiden. Özellikle ilişkisi olanlar e, sevgilinizle yani partnerinizle aranızda bir tartışma yaşamış ve sanki sizden biraz uzaklaşmış olabilir. Aranıza bir soğukluk girmiş ya da aranıza bir üçüncü kişi girmiş olabilir. Eski sevgilisiyle konuşmasını yakalamış ve ona biraz e, sinirlenmiş olabilirsiniz. Onda bir şeyler gücüne gitmiş, hani bana güvenmiyor partnerim, partnerim diye. E, aranızdaki bu durum çözülecek çünkü bu üçüncü kişiyle aralarında hiçbir bağlantı yok arkadaşlar. Bir kere bu konuda rahatlayabilirsiniz.
E, onun haricinde e, iş hayatınızda bir takım rakipler dikkatimi çekti. Özellikle bir işiniz varsa iş hayatınıza yeni giren e, iş arkadaşlarınıza dikkat edin. Herkese her şeyi anlatmayın. Ayağınızı kaydırmak isteyenler gündeme gelebilir. Bu sefer ne olacak? E, sizi oradan uzaklaştırıp kendilerini üst bir pozisyona çıkarmak isteyebilirler. E, dikkatli olun bu konuda. Yani gözünüzü dört açın diyebilirim size. Onun haricinde bakın koca bir soru işareti var burada. Yani aklınızda kalan bir takım meseleler veya bir kişi var. Çok merak ediyorsunuz. Bir kişiyi veya bir durumu merak ediyorsunuz. Hani öğreneyim ne yapıyor, ne ediyor, iyi mi? Veya da sizi çok merak eden birisi var. Arayamıyor, soramıyor, iletişim yok. Sizi çok merak ediyor, çok özlüyor, çok kıskanıyor. Uzaktan uzağa takip etse de yakın gibi olmuyor yani bu durum. Ee, özellikle öğrenmek istedikleri uğrunda gizli bir araştırma yapabilir bu kişi. Ya da şayet siz. Yani bu konuda öğrenmek istediğiniz şeyi öğreneceksiniz. Yani soru işaretiniz kafanızdan gidecek, aklınızdan gidecek, bir cevap bulabileceksiniz. Özellikle size yanlış yapmış bir erkek var. Ee, sağlam bir duruş gösterememiş, kararlı olamamış. Yani kendinden emin olamamış. Hani size kendini sağlam hissettirememiş. Ee, güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımda bulunarak her şeyi ve herkesi arkasında bırakıp size koşa koşa gelmek isteyen bir erkek var. Balık kadınları özellikle. E, aranızda bir konuşma, bir yüzleşme, bir hesaplaşma olabilir. Adaleti getirecek size ve bir özür dileyecek sizden. Adam gibi özür dileyecek. Bugüne kadar e, en başta yapması gereken şeyi en sonda yapacağı için veya yaptığı için e, ona biraz e, kırgın olduğunuzu düşünüyorum. Ve bu kırgınlık e, kısa bir sürede bitecek. Yani bir şeyleri unutup, geçmişinizi unutup arkanıza atabileceksiniz diye düşünüyorum ben. Ani e, gelişen beklenmedik bir olay olabilir hayatınızda. E, hızlıca gelecek olan bir haber var. Yani doğrudan iletişim. Özellikle bir hedefiniz var arkadaşlar. Emin adımlarla ilerliyorsunuz ve bu hedefiniz bir hayal olmuş olabilir. Belki bu hayalinizi dörtlü geçen süre içinde gerçekleştireceksiniz. Sadece birilerinin desteğine ihtiyacınız yok. Birilerinin sizi onaylamasına ihtiyacınız yok. Ee, birine zaten bir şey sorduğunuz zaman sizi ertelemeye, geçiştirmeye çalışabilir bu dönem. Özellikle kendi bildiğinizi okuyun derim. Hani meydanı kimseye bırakmayın diye düşünüyorum. Onun haricinde bilinçaltınızdaki korkular dikkatimi çekti. Bir korkunuz var. Bu korkunuz e, bayağı uzun zamandan beri sizinle birlikte. Uykusuz geceleriniz var. Uyuyamıyorsunuz. Belki kabuslar görüyorsunuz. Yani bir takım endişeleriniz olduğunu düşünüyorum. Belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenin yarattığı bir kaygı var üzerinizde. Özellikle uyku uyuyamıyorsanız arkadaşlar bir psikolojik ya da travmatik bir durumunuz olabilir. Çocukluktan bu yana yaşadığınız bir travmatik bir durum. Bunu artık bunun üzerine gidip bununla yüzleşmeniz gerekiyor. Gerçekten. Bununla yüzleşmezseniz ömür boyu bu korku sizinle e, geleceğe devam edecek, gelecek yani. O yüzden helalleşin ve vedalaşın neyse artık bu geçmişinizdeki korku, travmatik durum. E, belki kimseye anlatamıyorsunuz. Kendi içinizde bunu kendinize anlatıp itiraf ederek yok edebilirsiniz. Bertaraf edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Özellikle arkadaşlar, e, evli olan arkadaşlarım, ailenizde evli olan ama bebeği olmayan bir kadın var mı? E, bu kadının hamilelik haberini alacaksınız. Büyük bir şok, bayağı şaşıracaksınız. Şaşırtıcı bir haber çünkü bu kişinin gerçekten uzun süredir bebeği olmuyor olabilir ve çok acı çeken bir kişi ama işte tebrik edeceksiniz. Bu haber size geldiğinde bayağı sevinçten havalara uçacağınızı düşünüyorum. Onun haricinde bir hediyeniz var sevgili balıklar. E, bu hediye maddi değeri yüksek bir hediye bu arada. Yani bence partnerinizden ya da eşinizden gelecek olan bir hediye. E, bayağı sevildiğinizi hissedeceksiniz. Doğum gününüz değil de evlilik yıl dönümü ya da partnerinizin içinden gelerek size alacağı bir hediye de olabilir diye e, düşünüyorum. Ve bir dileğiniz var. İki aşamalı bir dilek. Bu dileğiniz tez vakit içinde olacak. Sadece biraz daha sabredin ve bu aralar biraz daha dua ederek e, içinizdeki sıkıntıların sona ermesini sağlayabilirsiniz. Dua sizi rahatlatacak. Hadi bakalım. Sevgili balıklar, kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki videomuz Koç burcu Mayıs ayı yorumu gelecek. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.